Pişt. Oğlum şu kız seni kesiyor galiba.
Arkama bakmadan kaçarım kanka, bak çok net. Çok net. Ya biz seninle var ya muhteşem bir ikiliyiz ama ya.
He canım he he öyleyiz.
Seviyorum seni.
Ben de nefret ediyorum senden.
Seni kendime sakladım tatlım. Hadi ama tatlım. Anlayış ama tatlım yani. Berabere kalmayı hiç sevmem tatlım. Aşırı yorgun görünüyorsun tatlım. Ya ama bak şimdi tatlım. Üstüne düşmemişimdir ha tatlım. Seni zaten kendime sakladım tatlım. Etkilendirsin. Sana hayranım biliyorsun. Seviyorum seni.
Seni kendime sakladım tatlım. Bekle gelsin.
Bir gün temizliğe diye çıkıp bize gelsen. Abin dediğin Denyo ile sensin. Tamam bırak. Üstünde 10 lira bile yoktur ki şimdi senin. Aybike. Elimde kalacaksın bak şimdi, git buradan. Böyle mucuk mucuk yapış yapış. Dur ne yapıyorsun? Sustalı falan mı çekeceksin yoksa bana? Ha? Ya bayılıyorum bu aşk nefret ilişkimize. Huyun kurusun kanka. Bak bırak saçımı. Çok güzelsin biliyor musun? Kanka sen aşık olunca çok sıkıcı bir adam oldun yalnız. Kızım manyak mısınız siz ya? Oğlum şerefsizlik etme lan. Kusacağım romantizmden, bu nedir ya? Özledin mi tatlım? Oba! İşte bu büyük bir darbe bak. Doruk'tan torpilli. Ona bulaşmıyoruz. Herhalde oğlum. Ama etkilendin değil mi?